Özlüyorum. Dokunamadığım yüzünü, tutamadığım sıcaklığını, bilmediğim ellerini, hiç bilmediğim teninin kokusunu. Her gün daha çok istiyorum seni görmeyi. Duygular ruhumda dolaşıyor özleminle. Bazen anlatamıyorum ne seni, ne sensizliği. Susuyorum. Susuyorum canımı acıtan uzaklığına. Bazen rüya mıydın acaba sen diyorum. Bir hayal mi gördüm kendimce? Sonra elimi kalbime götürüyorum ve dinliyorum. Adını sayıklarken değişen ritmimi hissediyorum. Kalbimde yanan sevginin koru bedenimi yakıyor. Evet sevgili, seni özlüyorum. Hem özlüyorum.